Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katalogda arkadaşlarımız vs atacak. Gönüllüler ileriye çıksın. Biz jüriyiz. Tabii ki de Spedi ile.
Başladım.
Arkadaşlar jüriye seç kanka.
Kanka
Konu.
konu 2012 Messi.
Tamam. Sen buraya git. Efe. Efe sen buraya git.
Köşeye gidiyorum.
Ha, tamam oraya git. Mehmetcan sen de buraya git. Mehmet. Buraya git. He oraya. Sen Mehmet'e bakıyorum. Arkadaşlar şimdi konumuz 2012.
Mehmetcan da köşeye gidiyor değil mi?
Evet. 2012 arkadaşlar. 2012 Messi'yi benzetecekler. En iyi benzeten kazanır. Aga süreniz başladı, 2 dakika. Bakalım Mehmetcan çok bir şey yapabilecek mi? Yapabilir herhalde inşallah. Biz de o sıra arkadaşlar bunlara bakalım. Gördüğünüz gibi. Çok değişik şeyler yapıyorlar. Ben araba olacağım. Heh. Oy Mehmetcan güzel başladı. Ama şeyi bilmem. Tala sen Mehmetcan'a bak, ben de şeye bakayım.
Tamam.
Değiştirek öyle öyle. Date'i gördüm ben. Mehmetcan iyi başladı. 2 dakikaları var. Bu Yiğit herhalde. Evet. Köşeye geçti. Geçmiş. Oo Yiğit çok hızlı geldi. Efe Yiğit. Arkadaşlar son 1 dakika kaldı.
Mehmetcan güzel gidiyor ama vücut tipinde bir sıkıntı var.
Efe de güzel. Aha.
Kanka ben yaptım.
Son 40 saniye.
Kanka. Oo.
Son 40 saniye. 30.
Bu kadar da kısa olmaz ama.
Son 25. Tala sen Efe'ye git. Son 20. 20. 10. 9. 8. Biz jüriler biz ortaya çekilelim. Onların ortasına. 5, 4, 3, 2, 1. Bitti arkadaşlar. Bitti bitti bitti. Arkadaşlar zıpladığım yere gelin. Bakın zıplıyorum.
Zıplıyorum.
Ben de puan bile.
Hayır oraya değil, oraya değil, oraya değil. Gel buraya. Mehmet. Mehmet. Buraya. Buraya gel. Heh, gel. Heh. Gel. Jüri de geldi herhalde. Evet. İyi, o zaman Efe'nin yanına gidelim. Efe bulamaz filan. Gel. İyi, Efe gözünü kapat. Gözlerini kapat. Meçen sen de kapat. Tamam. Aga ilk önce tam Efe kapat kapat.
Egeciğim benimki böyle değil mi?
3, 2, 1 baş atın. Açın.
Şimdi Yiğit'in formasında sıkıntı var.
Yok.
Meçhan seninkinde de var.
Harbi. Yiğit'inki temiz.
Ben antrenman yaptım.
Yiğit seninki 2015 yok.
14.
2014 mü 2013 mü ne? Meçhan seninki de 2016 veya 7'dir.
16.
Ondan ikinize de forma puan 2 puan gitti.
2 puan, 2 puan kırıyoruz. Aga
Mehmetcan'ın ikisinin
ben Mehmet'e 7 puan veriyorum. Aga ilk olarak Messi'nin ilk yılları yani. Messi kaslı olamaz o zaman. Daha çocuksu hem kanka dövme de yaptıramaz.
altından da bir puan kırdım.
Hem dövme yaptıramaz hem yüzü de şey.
Yiğit.
Neden?
Aga ben Mehmetcan'a puanım 6.
Benim de Yiğit'e puanım 7.
O sırada o zaman kazanan Efe.
Mehmet Can'a
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi seyirler dileğiyle.
kim kazandı?
Sen kazandın. Ve iyi günler dileğiyle görüşürüz.